Merhaba arkadaşlar. Bugün saçımı düzleştireceğim. Çok soruluyor işte düz olsa nasıl olur falan falan diye. Evet, tekrardan geldim. Evet, saçımı düzleştireceğim. Ee, ama bizde şey yok, düzleştirme aleti. Onun için ben fön makinesiyle düzleştireceğim. Nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Şimdi ben bir saçımı yıkayıp geliyorum hemen. Bekleyin. Evet, yıkadım saçımı. Şimdi havluyla kurulayacağım ilk baş. Direkt fön makinesiyle kurulamak istemiyorum. Şimdi kurulayıp geliyorum. Evet, saçımı kuruladım şimdi. Şimdi düzleştireceğiz. Ama nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Deneyeceğim. Yapıp mı gelsem? Çünkü çok ses olacak. Çok ses olacak. Yapıp geleyim bence. Ben bir şey yanlış yaptım herhalde. Bilmiyorum. <laughs> Bu demeyeyim de olmadı ya. Saçım kabardı. Yani bu şimdi düzleştirmek mi? Anlamadım ben. Bu ne oğlum? Neyse, bir de yana yatırıp geleceğim. Ya böyle oldu. Olmuyor. Ben yapamıyorum. Veyahut da böyle oluyor. Bu ne? Bu kadar oldu ya, bitti. Yapamıyorum başka. Tamam, düz işte. Çok kötü. Vallahi çok kötü. Ben yok, bir daha yapmam. Neyse, bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Gidiyorum ben. Bay bay. Çok toz var.